Ya.
Gel.
Biri yanımda beyler, şunu vurun.
Bu öldürdüm. Öldürdüm Cengiz.
Oh işte en sevdiğim olay budur arkadaşlar. Grup savaşını kazanmamız.
Tamam uzaklaş, gördüm. Helal helal helal. Düştü.
Delik deşik ettim hepsini. Hepsini delik deşik ettim.
Vurdum. İkisini de öldürdüm.
Güzel. Amına koyduklarım, siz kimsiniz lan?
Öldün herhalde ya.
Öldüm ben. Birini yere düşürdüm, kaldırıyor kanka. Şeyin arkasında. Taktıra ne amına koyayım. Ben gelip.
Oğlum adam. Cengiz adam peşimde. Geliyor lan.
Yapma. Neredesin?
Orada orada solda solda soldaki kapıdan çıkacak. Vur lan onu, vur. Vur. Ayıp edersin ha, vuramazsan onu.
Amına koyacağım. İkili almış bir şatkanı, biraz zayıf ama.
Vur bir daha. Ya adamsın lan. Dur.
Ver şunu yumrukla. Çekil çekil, kafasına sıkacağım.
Tamam bekle geçeyim.
Çekil. Geber amına. I'm snake. Follow me. I'm snake. Follow me. I'm snake. Follow me. Kardeşlerim benim. I'm snake. Follow me. I'm snake. Follow me.
Düşürdüm. Kafasına headshot çaktım. Onu da öldürdüm. İkisini de öldürdüm.
Çok güzel.